Buyurun abi.
Şimdi uzmanlık önemli ve değerli bir şey. Yani bir kere buradan e, şu hani anlaşılmasın bu e, kavramlaştırmayla e, beraber hani işinin ehli olmak, ehliyet sahibi olmak, yani bir alanda e, yani uzmanlaşmak kötü bir şey, değersiz e, hani bir şeydir e, şeklinde bir şey söylediğimiz anlaşılmasın. Hani kitapta e, böyle bir kastımız yok. Ama e, diğer taraftan e, yani uzmanlığın modern zamanlar yani uzmanlığın e, çok e, önemsendiği e, yani dönemler olarak o uzmanlık e, vurgusu içerisinde e, birkaç e, ciddi şey problemle yüz yüzeyiz.
Evet.
Yani birincisi hayatın içinde e, yani uzmanlık gerektirmeyen, e, zaten Cenab-ı Hakk'ın her insana yaratılıştan e, yani bir donanım e, olarak e, verdiği bazı özellikler var. Yani mesela anne olmak uzmanlık gerektirmiyor. Yani baba olmak uzmanlık gerektirmiyor. İyi bir insan olmak, değil mi? Uz- uzmanlık e, gerektirmiyor. Yani misal.
En güzel kişisel gelişim kitabı bizim Kitab-ı Kerim'imiz, Kur'an'ımızdır yani.
E, yani
Biz neden bunun için uzmanlara
evet, evet. Yani bunlar mesela uzmanlık gerektirmiyor. Orada fıtratım zaten selim bir fıtratla yaratılmışız. İşte e, yani Kitab-ı Kerim'e, Kur'an-ı Hakim'e, Rabbimizin kelamına baktığımızda da ne diyor zaten değil mi? Rum suresinin otuzuncu ayetini e, hatırlayalım değil mi? Yüzünü hanif olarak hani e, dine çevir ki nedir o hanif olmak değil mi? Fıtrat Allah diyor. Allah'ın yaratmış olduğu fıtrat ki onda bir değişiklik bulamazsın diyor. E, şimdi fakat hani biz hani modern zamanlarda hani uzmanlık e, yani meselesini yani o kadar e, böyle abartılı aşırı bir e, noktaya hani taşıdık ki yani ne yiyeceğimize karar veremiyoruz.
Maalesef.
Beslenme uzmanlarını dinlememiz lazım. Yani onların da ama şey birbirinin ne dediği tutmuyor. Biri iki öğün yiyeceksin diyor. Biri beş öğün, az az beş öğün diyor.
Bir kahvaltı. Hatta aynı adam geçen şey diyor. üç yıl dört yıl önce işte kahvaltı günün en önemli öğünüdür diyen adam üç dört yıl sonra sakın kahvaltı yapmayın tarzı böyle e, açıklamalarda bulun, tezat açıklamalarda bulunabiliyorlar.
Evet. Ya, ya, evet. Evet, kusura bakmayın bu arada e, su yudumlamış oldum bir <laughs> ihtiyar olarak boğazım kurudu. Ee, evet yani e, bunun gibi mesela böyle birbiriyle çelişen ama uzmanlık adı altında dönüp bizim her gün ne yiyeceğimize e, hükmetmeye çalışıyor e, birileri diye veya söylüyor. Dediğim birbiriyle çelişir bir halde insanlar bu defa şaşırmış durumdalar. Ne yiyeyim ne edeyim veya çocuk e, eğitimi, çocuk terbiyesi, çocuğa nasıl e, davranılacak? Orada da yine bir, evet birbiriyle evet evet yani anne nasıl olunur, baba nasıl olunur, ne bileyim e, nasıl e, iyi bir şey arkadaş olunur, dost olunur buralarda dahi.
Çocuk nasıl uyuyacak, nasıl kalkacak, ne yiyecek, ne içecek?
Yani değil mi? Böyle bir şey giderek e, hayatın e, içinde yani insanın e, sahip olduğu donanımı, yaratılıştan e, hani verilen donanımları şey kullanamaz hale gelişimiz. Öyle ki benim bir başka e, kitabımda şöyle bir ifadem vardı. O boyutla diyebiliriz. Modern insan düğmelerin e, esiridir diyordu.
Evet.
Ya bugün bak biz parmaklarımızı dahi neredeyse unutuyoruz Selman kardeşim. Doğru mu değil mi şey?
Yani
Birçok şey evet. Yani böyle dokunarak e, yaparken bazı şeyleri, makineler var vesaire. Allah'ın bize verdiği şu eli, yani şu parmakları ki binden fazla herhalde vazifeyi görebilir e, muazzam bir kavramlar.
ne yapsak herhalde.
Evet ama e, şu eli, e, şu parmakları bile hani verimli bir şekilde e, hani kullanmaktan uzak hale gelmişiz. Yani modern zannediyorum şu parmağı kullanıyor değil mi insanlar çoğunlukla? E, e, mouse'u tutunup böyle veya evet böyle şey <laughs> bilgisayar ve işte iPad veya e, telefonun e, <laughs> üzerinde şey ileri geri e, almak, tıklamak vesaire e, için.
O da kızmak.
E, biz uzman despotizmi derken e, burada eleştirdiğimiz husus buydu. Hayatın içinde uzmanlık gerektiren hususlar var. Misal, mesela şimdi insanlık e, hani koronavirüs denilen bir büyük, bütün e, yer küreyi kuşatan, bütün insanları etkileme potansiyeline sahip bir e, bela, bir e, iptilayla e, yüz yüze. Şimdi ben e, korona e, virüsü denilen şeyle nasıl başa çıkılır? Yani maazallah böyle yakalamış biri nasıl tedavi edilir? Ben e, siyasal bilgiler mezunuyum. Ben tıp fakültesi mezunu değilim. E, bu konuda şey konuşamam. Burada uzmanlığın hakkını vermem gerekir, susmam gerekir. Selman kardeşim, yani burada bu uzmanlığın alanını bilmemiz gereken kısım. E, ama e, biz her alanda, dediğim gibi her alanda, e, her alanı uzmanlık gerektirir e, alanlar şeklinde tarif etmeye kalktığımız için, yani biz e, nasıl oturacağımızı, nasıl konuşacağımızı, ne yiyeceğimizi, nasıl pişireceğimizi eşimizle, arkadaşımızla, e, çocuğumuzla nasıl konuşacağımızı dahi e, ya unutmuş ya şaşırmış e, hale geldik. Kendimizi, yani Allah'ın bize verdiği donanımları, e, duygularımızı, o duyguların hepsi bir mesaj taşıyor. Mesela ne bileyim biriyle konuştuk, e, muhatabımızın bir söz söylediğimizde ki yüz hali, e, başka bir cümle söylediğimizde yüz hali veya aynı sözü bir ses tonuyla söylediğimizde, değil mi, yüz kaslarını aldığı şekil, başka bir ses tonuyla yüz kaslarını aldığı şekil. Bütün bunlar aslında, yani bütün bunlarla biz insan olarak birçok şeyi olduğumuz halimizle, hangi eğitim düzeyinden olursak olalım, hangi okulu bitirmiş olursak olalım, özelde hangi uzmanlığa sahip olursak olalım, Aslında insan olarak zaten yaratıcının doğuştan bize verdiği donanımlar, özellikler, duygular, akıl, vicdan, hani bütün bunlarla biz birçok şeyi anlayacak, kavrayacak durumdayız. Fakat doğrudan e, bize verilmiş donanımlarla e, anlayabileceğimiz, kavrayabileceğimiz e, meseleleri dahi deyim yerindeyse uzmanlara biz şey havale ettik. Bir yönüyle baksanız vazif, üstümüzden vazifeyi atmış oluyoruz. Sorumluluğu da atmış oluyoruz. Yanlış bir şey de yapsa uz, filan uzman öyle söyledi e, diye e, oradan tabii kendimizi, nefsimizi temize çıkarma e, alanı da e, oluşuyor. Yani uzmanların da hani e, buna çok fazla itirazı e, olmuyor. Niye? Çünkü bunun e, sektörel evet bir boyutu da var.
Para kazanıyor.
Ama mesela e, bir mesela psikiyatrist e, dostum bunu e, söylemişti bir keresinde. Hatta bu kitapla ilgili e, yani kendisi o da okumuştu sağ olsun. Ondan sonra e, müzakere ederken bana dedi ki Metin dedi şey e, şunu söyleyebilirim dedi. Yani bize gelen insanların dedi yarıdan çoğu yani aslında yanında yakınında böyle düşüncesine, duygusuna, e, bilgeliğine itimat edebildiği, karakterine, arkadaşlığına, ahlakına itimat edebildiği biriyle konuşabilse zaten çözebileceği meseleler. Ya böyle birileri e, olmadığında veya e, kendisi e, güvenemediğinden bu noktada mesela insanlara geliyoruz. Yani bu şekilde dedi bizim evet ancak yalnız bizim çözebileceğimiz meseleler var. Ama e, aslında bir şey, güzel bir arkadaşın, iyi bir arkadaşın veya ne bileyim bilge bir e, büyüğün e, tavsiyesiyle de evet e, çözülebilecek meseleler var. Fakat e, onlar da hani bize geliyor diye mesela kendisi ifade etmişti. Burada tekrar ifade ediyorum. Dolayısıyla hani uzmanlık e, önemli ve değerli ama e, tadında e, bırakmak kaydıyla.